Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün şahane bir tarifim var. Özellikle böyle bebek bekleyenleri ya da birinci yaş günü olur, mevlidine olur fark etmez. Böyle şeker hamurlu butik kurabiye yapmak isteyenler için çok güzel. Hem kurabiyelerin tarifini veriyorum hem de şeker hamuruyla nasıl süslediğimi tek tek gösteriyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi nasıl yapıyorum bakalım.
Evet, size çok basit bir butik kurabiye tarifi vereceğim. Hani şu şeker hamurlu böyle e, bebek mevlitlerinde, hastanelerde vesaire e, hani pişirdiğiniz zaman hiçbir şekilde boyutu değişmiyor, aynı kalıyor. Böylelikle şeker hamurunu da kestiğinizde aynı kalıpla aynı şekilde üstüne yapıştırabiliyorsunuz. E, çok fazla malzemeye ihtiyacınız yok. İlk önce şöyle bir, bir paket sanayağ kullanacağım. Kaç grammış? Ona da bakalım. iki yüz elli gram kadar sanayağ. Arkadaşlar ben bunu oda ısısında bayağı bir beklettim, iki üç saat. Acayip derecede yumuşamış durumda şu anda. Şimdi bunu bir çırpma kabımıza alarak başlayalım. Böyle yumuşamış halde kullanırsanız arkadaşlar bayağı bir yumuşadı. Yani belki üç saattir dışarıda bekliyordu beni. Şöyle güzelce içine attım. Ardından bir su bardağından bir parmak az olacak şekilde pudra şekeri, bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Zaten bu kurabiyeleri genel olarak yemiyorlar arkadaşlar. Ee, şeker hamuruyla süsleyeceğim için yani birazcık şey olmuş, ne bileyim tatlı olmuş ya da azıcık olmamış, çok da bir önemi yok. Bir su bardağı kadar pudra şekeri kullanıyorsunuz ve su bardağı iki yüz mililitrelik bir su bardağı, normal bir su bardağı. Şimdi bu ikisini bir çırptırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi krema kıvamına geldi arkadaşlar. Şimdi burada elimde bir çay bardağı sıvı yağım var. Yaklaşık yüz mililitre. Bunu da hemen içine döküyorum. Ve bir tane de yumurta kırıyorum içine. Burada da arkadaşlar iki tepeleme yemek kaşığı mısır nişastam var. Hani bardağın neresine geldiğini de görün diye böyle gösteriyorum. Bunu da ekliyorum. Bir paket vanilyam var. Bunu da hemen ekliyorum.
Ve arkadaşlar şöyle açalım. Şöyle çok değil ama yarım çay kaşığı gibi tarçın atıyorum. İsteğe bağlı atmaya da bilirsiniz. Yakıştırıyorum ben. Güzel bir koku, güzel bir aroma veriyor. Şimdi yeniden karıştırmaya devam edeceğim. Tek eksiği kaldı un. Unu da yine aynı deminki iki yüz mililitrelik bardağımla böyle silme olacak şekilde işte koya koya ne kadar kullandığımı göreceğiz. Şöyle hafif bir karıştı. Çok da karışmadı. İlk önce bir su bardağı unu koyacağım. Böyle silme silme koyacağım ki anlayın diye. Dediğim gibi iki yüz mililitrelik ölçü. Yani su doldurduğunuzda iki yüz mililitrelik bir bardak bu. Fark ettiyseniz içine hiçbir şekilde kabartma tozu, karbonat vesaire atmıyoruz. Zaten önemli olan şey kabarmaması, aynen kalması. Hemen bir, bir su bardağı unumu ekliyorum. Hatta ikiyi de ekleyeyim. Şu da ikinci su bardağı unum. Yoğurmaya devam etsin. Şu üçüncü su bardağı unum. Gördüğünüz gibi daha hala olmadı. Bu da dördüncü su bardağı unum. Şimdi arkadaşlar en son bir bakalım. Şöyle bir de yarım su bardağı daha un ekliyorum. Dört buçuk olmuş oluyor. Yani sanırım yeterli olacak. Bir bakalım, bunu da bir yoğursun. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dört buçuk su bardağı un gayet yeterli oluyor. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Gayet hani çok katı da değil, çok aşırı yumuşak da değil. Güzel bir hamur. Şimdi şunu çıkartalım. Şuraya çekelim. Şöyle bir de elimle toparlayacağım hemen. Şöyle. Evet, bütün hamuru buraya aldım. Şimdi şu ucu da bir çıkartalım. Şöyle elimden geldiğince şöyle bir şekil vereceğim. Buzdolabı poşetine koyacağım ve buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Ben şimdi bunu gece yapıyorum mesela, sabah bunları pişireceğim. Ama en az yarım saat buzdolabında dinlendirmeniz gerekiyor. Buzdolabı poşetine veya bir strece sararak. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hamurum hazır. Şimdi bunu buzdolabına yerleştireceğim. Sabah da şekil verip pişireceğim. Evet, ben bir gece boyunca hamurumu buzdolabında beklettim. Ama dediğim gibi yarım saatte bekletseniz yeter arkadaşlar. Çok da öyle bir gece bekletmeniz diye bir şartı yok bunun. Şimdi hamurun hepsini birden açmayacaksınız. Bunu parçalara ayıracaksınız. üç parçaya ayıralım mesela.
Şöyle ayırdıktan sonra da şöyle diğer parçaları şöyle bir temiz bir tabağa alın. Onlar bir sırasını beklesin. Birazcık elimin ısısıyla şöyle tekrardan hamur haline getireceğim. Tart hamuru gibi. Şöyle birazcık yoğuruyorum arkadaşlar. Çünkü soğuk olduğu için zaten e, böyle tart hamuru kıvamına geliyor. O yüzden şöyle biraz yoğurdum, birazcık ısıttım. Gördüğünüz gibi tekrardan toplandı. Şimdi iyice şöyle yuvarlak şekil verip açmaya başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel açmalık kıvama getirdim. Şöyle biraz bastırıyorum. Hatta arkadaşlar daha rahat açmak için üzerine bir yağlı kağıt serin. Şöyle yağlı tarafından. Şöyle açarken bir yandan da kalınlığına bakın. Mesela bunun kalınlığı gayet iyi arkadaşlar. Şöyle yan tarafı alın. Şöyle bulut kalıbım var. <clears throat> Bununla şöyle bulut kalıbımla yaptım. Şunları tekrardan açacağız zaten. Şöyle bir tane çöp şişi alıyorsunuz. Şöyle santimine de bakın arkadaşlar. Şöyle ortasından yavaş bir şekilde döndüre döndüre ortaya kadar üstten çıkarmadan böyle takıyorsunuz ve tepsinize diziyorsunuz. Size de göstereyim. Şu şekilde diziyorum. Birbirleriyle temasları yok. Bir de şu tarafa, karşı tarafa da dizeceğim. Biraz da şöyle diğer kalıplarımı kullanıyorum. Aynı şekilde ben hepsine aynı işlemleri yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde tepsime dizdim arkadaşlar. Şimdi bunlar yüz seksen derecede önceden ısıttığım alt üst ayardaki fırına gidecek. Ee, yaklaşık sekiz dakika ile on beş dakika arası pişecek ama fırından fırına değişir. Yani özellikle sekiz dakikadan sonra sürekli gözünüz bunlarda olsun. Üstü birazcık kızaracak arkadaşlar. Öyle olunca piştiğini anlayacaksınız. Şimdi bunlar fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, şöyle balkona koydum. Hemen soğusun diye. on dört dakikada piştiler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde.
Şunlar da sıradaki parti. Bunları da hemen fırına atıyorum. Ve diğerlerini de yapmaya, şekil vermeye devam ediyoruz. Birinci fasılımızdı. Şunlar fırından çıkan ikinci fasıl. Bunları da şimdi şöyle soğusun diye şuraya alacağım. Ve üçüncü fasılı da aman kaç oluyor? Dördüncü fasılı da atacağız. Evet, şimdi gelelim süsleme kısmına. Ee, kurabiyeleri yaptık. Şu anda bir önümde beyaz var. Bir beyazı açacağım. Şöyle bir tane bebe mavisi var. Şöyle az bir şey kremim var arkadaşlar. Bir de böyle lacivertim var. Bazı süslemeler için de şöyle gri simli toz boyam var. Şimdi ilk önce bir şunu beyazı açarak başlıyorum. Şöyle yaptığımız kurabiyelerden bir, bir tane bulutu alıyorum. Aynı şekilde beyazımı incecik açtım. Aynı bulut yaptığım kalıbımla bir tane şöyle kesiyorum. Böyle elime alıyorum. Ondan sonra şöyle hiç kullanılmamış bir fırçanız olsun arkadaşlar. Elinizle de yapabilirsiniz. Bu su. Bunu batırıyorsunuz. Şu arkasını bir tane peçete versene bana. Şöyle suluyorsunuz. Ama çok da aşırı da benim gibi böyle sulamayın. Biraz alalım nemini. Ondan sonra şu bulutuma yapıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yapıştırdık. Diğer süslemelerini de birazdan göstereceğim. Şimdi mavi olanı açıyorum. Şimdi mavimi de açtım arkadaşlar. Burada benim kullanacağım diğer şeylerim var. Kafanıza göre zaten yapacaksınız da. Şöyle üç boy yıldızım var. Şimdi mesela bunu yıldızlı yapacağım. Şöyle batırdım. Gayet içinde. Şöyle elime aldım. Suluyorum bunu da tabii ki. Şöyle şu şekilde. Ama çok sulu olmasın. Beyazın üstüne koyduğunuzda boyayabilir. Şu şekilde yapıştırıyorum üstüne. Bir tane de küçük bir boy yapalım.
Şöyle aldım. Bunlar şırınga misali olduğu için şöyle elinize geliyor zaten. Bunu da yine arkasını hemen birazcık suluyorum. Ondan sonra şimdi ne yapacağım onu göstereceğim. Şöyle bir tane gıda kalemim var. Şöyle. Mesela bir tanesini böyle yaptım. Kafanıza göre takılabilirsiniz. İster göz yapın, ister yapmayın. Tamamen size kalmış. Şöyle gıda kalemiyle yüzünü ilk önce yaptım. Buna da mesela biberon kullanabiliriz. Şöyle alıyorum. Şimdi şu biberonları koydum ya arkadaşlar. Bir tane bıçak aldım. Bıçakla biberonun baş kısmını şöyle belirgin hale getiriyorum. Şuralara da şöyle izler yapıyorum. Tam biberona benzesin diye. Aynı işlemi miniğine de yapıyorum. Bak. Çok güzel. Şöyle size göstereyim. Şimdi mesela bir tane de şöyle kıyafetim vardı ya. Kıyafet keselim bir tane maviden. Bunu bir alalım buradan. Şimdi bu kıyafetin her yerini kullanmayacağım. Şöyle göstereyim. Mesela altının şu kadarlık bir kısmını. Şimdi mesela bunun alt tarafını aldım. Hemen ıslıyorum.
Ve yine bunun bu alt tarafına yapıştırıyorum. Bundan böyle şeritler alacağım. Evet. Şunlarla işim yok. Şimdi şu şeridin arkasını da ıslıyorum. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi yapıştırıyorum. Bir tane de şöyle ortasına yuvarlak yapıyorum. Şöyle papyonuma bunu da koydum. Bakayım sığıyor mu? Birazcık yandan küçülteceğim. Şöyle bakayım. Sığacak. Tamam, bunun arkasını şöyle yapıştıralım hemen suyla. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Size şu anda yaptıklarımızı bir göstereyim. Şöyle bir şey yaptık, şöyle yaptık, şöyle. Yani kafamıza göre takılıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir kalıbım var.
Şık olur, çok şık olmaz.
Şık olacak tabii. Bunu da bastırıyorsun. Çünkü o şekillerin çıkması lazım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ay çok hoş oldu.
<laughs> İki elden çalışıyoruz. Annem de yapıyor bir yandan. Evet, şöyle bakınız. <laughs> Nasıl oluyorlar. Evet, bitti arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bir sürü yaptık. Çeşit çeşit. Böyle kafamıza göre yaptık arkadaşlar. Bazılarında şöyle gördüğünüz gibi yaldız var. Bu yaldız e, sim açıkçası. Sadece sürüyorsunuz ıslatmadan. E, genelde böyle koyu renklerin üstünde güzel gözükür. Diğerlerinde beyazlarda falan çok belli olmaz. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz.
YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer tariflerimi denerseniz Instagram adresinden bana fotoğraflarını ulaştırın ki onları da sizden gelenler olarak yayınlayalım. Bu arada otuz beş otuz dört tane falan çıktı. Eğer daha fazla istiyorsanız iki katı da ölçülerle yapabilirsiniz. Hoşça kalın.